Evet, bir çiğ olayı, bir şey yok.
Oğlum sen ben seni çekiyorum, sen beni çekiyorsun. Aa! Bu ne? Şuraya bakın gençler. Oy! Parçalıyor ya. Tut Rex! Kosifrat! Yankı! Bu! Tamam Aso! Çıldıracağım ya. Akıyor araba. Gerçek off road! Hasan kaldım Hasan. Yalandan kaldım ya. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün offroad'umuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki videoyu izlemediyseniz onu da muhakkak izleyin. Buraya <laughs> saatler süren, 5-6 saat süren yolculuktan sonra yaklaşık 150 kilometre yol yaptık ve bunun en az 70-80 kilometresi dağlarda geçti. Karın ortasında geçti arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceliydi. Şimdi geldik, kamp hazırlığına başladık. Ateş yakılıyor. Biz de hemen ateşe de yetişelim arkadaşlar. Gidelim bakalım ne yapıyorlar. Sonra yemek yapacaklar. Tabii ben onda yemekten faydalanamayacağım. Çok isterdim yemeği. Hatta şu an çok açım. Kendi yemeğimden yiyeceğim ama onları bekliyorum ben de. Onlarsız yemek istemiyorum. Bu arada karda ufaktan başladı Enes.
Evet abi.
Bir de şöyle bir sıkıntımız daha var. Buradan gece çıkacağız. Yani muhtemelen hava kararacak. Gece off road olmuş olacak. Bakalım gece off road nasıl olacak? <laughs> Hadi gel bakalım. Daha önce gece off road yaptık ama böyle bir off road yapmadık. Yani grupla gelip offroad'umuz hiç olmadı. Şu an Mustafa kardeşim ateş yakıyor. Hemen biz de gelelim yanına.
Almadan nasıl yeneceğim?
Kral.
Abi ateş yakmayı öğretiyorum. Yakmayı bırak, öğretiyorum şu an. Eğitime başladım.
Abi yanmış zaten, bunu öğrenecek bir şey yok ki.
Adam zaten. Abi yaktığı zemine bakar mısın? Tahta o da.
Ben sana bir şey soracağım.
Abi.
Sen bugün yine aynı yemeği mi yapacaksın geçen sefer yaptığın yemeği?
Yok, bugün sadece hızlı olsun, aperatif olsun diye sucuk yapıyoruz abi.
Sucuk. Enes çok şanslısınız be.
Karda sucuk yenir arkadaşlar. Enes gel.
Çay var mı? Çay var mı?
Var. Çayın kralı var hem de ya.
Oğlum bu ne harbiden bu çay?
Bak bu peçete.
Ey maşallah.
Eldiven.
Maşallah. Bardaklarımız hazır.
Plastik karton bardak.
Şeker de var, şeker kullananlar için.
Bak. Kavga çıktı bıçak.
Oh çok iyi.
Et doğrama tahtası.
Her şey var burada.
Her türlü silah var.
O zaman bu videoda kamp artı offroad'a doyuruyoruz öyle mi?
Aynen. Abi her türlü aksiyon var.
At abi buna. Bir çay ver hemen, suyunu çekelim. Suyumuz var mı peki? Desene su her yerde. Ben o zaman bunu...
Dur. Sana beşlik su vereyim mi abi?
Olur, o da olur. Lan senin araban LPG'li miydi?
Oo.
Hayda, ben de diyorum ki niye gitmiyor aracı?
Ne varsa yine bizde var be.
Vallahi sen olmasan herkes aç kalır. Ben sana söyleyeyim. Vallahi bak sen düşünüyorsun burayı. Şöyle şeyin yanına koyayım tahtaları. Enes kardeşim. Kokuyor. Oh. Koklaman lazım şunu ya. Koklasana vallahi kokla benim. Aman Allah'ım ya. Arkadaşlar içecekler benim değil bu arada. Şöyle bunları kara.
O niye öyle?
Erimiş. Erir o.
Abi erir mi?
Lan şeyi baksana.
Bu ne abi?
Ucu mucu düşmüş lan.
Çaydanlık nasıl eridi ya? Vallahi şaşırtıcı. Ya Mustafa'nın malı hep böyle ya.
Ulan ben onu plastik mi almışım yoksa be? <laughs>
Of of of.
Evet, bir çiğ olayı, bir şey yok.
Ben niye heyecanlanıyorsam?
Yunus o şeyi elleme bak. Ateşi bozma.
Ay.
Bir tane ye be.
Yok abi, imkanı yok. İmkansız.
Enes domates. Koy abi. Koy abi, domatesi bol olsun.
Sen ne yiyorsun abi? Biber. Arkadaşlar şu anda inanılmaz bir kar yağışı başladı. Sucuk ekmek keyfi yapıyorlar. Enes kardeşim de burada şu anda. Oğlum o kamerayı bırak. Sucuğunu ye, ekmeğini ye. Gözünü seveyim. Enes. Oğlum sen ben seni çekiyorum, sen beni çekiyorsun. <laughs> Görmüş olduğunuz üzere. Birazdan offroad'a başlayacağız tekrardan arkadaşlar. Ama önce karnımızı doyurmamız lazım. Şimdi Enes ben de geçiyorum yemeğin karşısına. Gençler şu anda arabadayız. Enes yemek yiyor. Arkada Halil yemek yiyor. Ben de yiyeceğim birazdan. Dışarıyı göstereyim size. Dışarısı şu an alabildiğine kar. İnanılmaz tatlı bir ortam var şu anda. Güzel be, bu da bir anı oluyor be Enes ha.
Evet abi.
Gergin, böyle bir garip.
Her yer kar altında şu anda.
Kar altında. Çok uzaklardayız şu anda şehirden. Baksana şöyle yemek yiyorum. Bunu kaç kere hayatımda yemeyeceğim.
Yani.
Vallahi diyeceğim ki diyet dönemimde bunu bile yaptım ya.
Bir daha yok abi.
Yemeğimizi yedik. Aa! Ah! Ah, bugün bir sakatlık çıkmazsa iyidir var ya, omuzumu da sakatladım zaten. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Patrole bineceğiz, o hızlı kay olan var ya. Nerede? Hah burada. Bu arada ben şeyi çok merak ediyorum. Şu motoru görebiliyor muyuz? Gerçekten. Vallahi. Arkadaşlar ön tarafa bakın, GTR. GTR'la off-road yapıyoruz yani bildiğin. Bildiğin GTR'la nasıl off-road yapılıyormuş onu göreceğiz. Nereden açılıyor bakayım. Abi bakın GTR motoru var şu anda aracın üzerinde resmen. Belki yarın bir gün Rexx'te de böyle bir şey yapabiliriz. Enes'cim ben vlog kamerasını da aldım. Vlog kamerasıyla arabanın içine geçiyorum. Evet. Arabanın içi de lüksmüş bu arada be.
Ama yok yok.
Güzelmiş. Oo. Arkadaşlar şu an patrolün içindeyiz. Aracı biraz bahsetsene bize araçtan ya kral.
Bu araç 2000 model.
2000 model.
Skyline motoru var.
Skyline GTR değil mi bildiğin? O bildiğiniz GTR.
GTR, bildiğin GTR. Aynen öyle.
Kaç modelinin motoru var? 93.
93-94 var. Araç 500 ile 700 beygir arasında değişiyor.
500-700 beygir arası. Vallahi mi?
Aynen öyle. 700 beygire kadar geliyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz zaten burada her türlü gösterge mevcut. Bu neymiş? Turbonun basıncı herhalde.
Yağ basıncı, yağ sıcaklığı.
Falan filan. Yağ basıncı, yağ sıcaklığı falan.
Orada da benzin hava karışımı.
Aa bakın orada da benzin hava karışımı var. Onu da değiştirebiliyor musun sen oradan? Yok.
Burada ekonomik modumuz var. Mesela buraya aldığımız zaman Ekonomik modu aldığım zaman bakın burada değişim olur.
Oo. Ha, orada değişiyor.
Ama tabi arazi aldığım zaman.
Arazi aldığında böyle. Ama sen yine de sakin ol. Enes biz gidiyoruz kardeşim. Kardeşim biz gidiyoruz. Pata pata çata çata. Çata pata. Oy. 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 Bu ne? Bu ne? Eşiliyor her yeri. Of, şuraya bak. Şuraya bakın gençler. <laughs> Bu ne ya? Bu ne abi? Bir şey söyleyeceğim. Bu motoru yapan adama sesleniyorum. Benim Rexx'e olur mu bu motor? Oy! Şu an var ya. Araba... Oy! İşe bak. Aa, lan duracağız bir yere. <laughs> Nereye çıkıyorsun kral? Kral korkmuyor mu? Altta bir şeyler vardır. Abi işte araca GTR motor koyunca böyle oluyor. O GTR offroad. <laughs> Eyvahlar olsun! Enes! Kardeşim bu gerçek offroad oldu be! Enes bu ne kardeşim? Bu ne? Bu ne oğlum? Oğlum çok acayip değil mi?
Nasıldı? Değdi mi?
Abi değmez mi ya?
Kendine geldin mi?
Kendime gelmez miyim ya?
Harikasın.
Sence gelmemiş olma ihtimalimiz var mı? Bence de yok abi, inanılmaz.
Bence yok. Varsa da devam edeyim.
Ben giderim.
Devam.
Ben devam ederim. Ben bir iki tur daha atarım valla. Hadi bir tur daha yapalım. Oy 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 oy. Oy oy. Aman Allah'ım. İnelim mi biz? Biz bir inelim.
Mağara daha farklı yer varsa onu yapayım.
Ben bir ineyim. Arkadaşlar vallahi ben böyle bir offroad şekli görmedim. Kral araba yoluyor abi. Yolu yoluyor. Parçalıyor ya. Bırak kral, ben bir şey söyleyeceğim sana. Ne yapalım? Ben bir şey söyleyeceğim. Ben Rexx'i bundan yaptırmak istiyorum.
Gel bakalım.
Kesinlikle yaptırmak istiyorum abi. Bakar mısın şuna? Bakar mısın şuna? Delireceğim. Ne oldu? Bir şey mi kırdı? Hayda. Kırdı mı?
Ön sol çalışmıyor. Tek çeker gidiyor, tek çeker.
Ne oldu? İkili mi gidiyor?
Şu anda tek çeker de gidiyor, evet.
Arkadaşlar ortam zaten, ortamı anlatmam gerek yok. Ortam inanılmaz güzel şu anda. Kar yağıyor.
Şampiyonlar Ligi gel.
Harbi Şampiyonlar Ligi gibiyiz şu anda. Biraz da Rexx'e binip Rexx'e bir iki tur atayım mı?
At abi. Buraya kadar gelmiş.
Yani çok fazla atabileceğimi düşünmüyorum ama alanı da bilmiyorum. Ama böyle bir şeyler ufaktan yapalım biz. Arkadaşlar ayrılmaya yakınız ama birazdan kararacak. Kararmadan size biraz Rexx'in karda nasıl bir macera verdiğini göstereyim size diyorum. Herkes çünkü oynadı biraz sağa sola, git aşağı aşağı yukarı aşağı yukarı. Biraz da biz oynayalım kardeşim. Gidiyorum ben. Kardeşim geniş geniş çek. Hadi bakalım.
Oy!
Vurdun galiba.
Vallahi bilmiyorum, bir şey vurduk da bayağı da sert vurduk ama. Yok dingil değil ya. Şu salıncak. Buradan geldi, önden geldi. Sıkıntı yok herhalde ya.
Şuradan sektin, şurada bir bak yükselti var.
Ha. Oturduk orada işte ya. Gidiyor muyuz?
Gidelim mi?
Gidelim bence artık ya.
Önler kesti benim.
Vallahi mı? Kral yani bilmiyorum ki artık yani bir bizde bir şey olmuyor. Ben anlamadım ki birader. Giriyorsunuz burada böyle bir iki drift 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 önler kesti. Bir iki drift drift önler kesti. Bu nedir ya? Ya bu nedir be kardeşim? Habire birbirlerini çekiyorlar şu anda. Biz buradan nasıl gideceğiz? Arkadaşlar şu an öyle bir durumdayız ki daha şuradan çıkamıyoruz. İlerleyen yolu ne yapacağız bilmiyorum ha. Yalnız Rexx'e maşallah diyeyim arkadaşlar, bugün ne gelişte bir önceki videoda ne gidişte yani gram şöyle gram gram beni zorlamadı yani, öyle söyleyeyim.
Hala full performans.
Tam performans. Bunu bırak tam.
Sanki abi 2 gündür buradaymışız gibi değil mi?
Abi yemin ediyorum öyleyim. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın şunu göstereyim size. Bakın şu an alıyor mu kamera bilmiyorum. Şu aparat bizim şu anda bataryalarımızı şarj ediyor arkadaşlar. Bu kendimiz şarj ediyoruz artık. Rexx'e bağladık. Rexx artık bu işi de yapıyor kardeşim. Elektrik de dağıtıyor. Dur Rexx'e bir önden bakalım ya. Gelsene. Işıkları falan yakınca nasıl oluyor bakayım. Kardeşim. Fişek değil mi? Rexx!
Ne oldu Kosif?
Kardeşim! Kartopu atıyorum, yakala!
Ya dur be oğlum.
Lan ne demek dur?
İş çıkartma ya.
Dur! Avradı. Bok. <laughs>
Ya atmasana Kosif.
Dur!
Lan oğlum bir tarafıma gelecek.
Of! Camda patladı. Tut! Tut Rexx! Arkadaşlar artık delirdik ya. Kaldık burada, kaldık çünkü. Arabalar orada perişan. Orada bir araba perişan kaldı. Bizde bir sıkıntı yok ama bekliyoruz.
Abi galiba biz mahsur kaldık ama haberimiz yok.
Olabilir mi? <laughs> Ne diyorsunuz gençler? Yani bana da mahsur kaldık gibi geliyor abi, baksana. Hiçbirinde hareketlenme yok ki. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Geçmiyor lay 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 lay. Oğlum arabalardan tuhaf tuhaf sesler geliyor. Oğlum onlar gidiyor da arkadan nasıl çıkacaklar ki? Araba kaldı orada ya. Kral ben kafayı kırdım. Açlık, diyet, spor. Ne yapıyorum lan ben? Ulan kosifler! Yankı da yapmıyor. Vallahi kaldık burada ya. Vallahi billahi kaldık burada ya. Hayır burada ben hareket etmiyorum çünkü bir tek biz kaldık burada.
Abi arabayı boşa alayım. Seni buradan aşağı gönderelim. Ne diyorsun?
Yok kral. Nerede duracak? Orada kuyu var, köprü var. Millet hep kaldı yolda. Vallahi ben oraya girmek istemiyorum çünkü araba kayıyor mayıyor. Gelecek vuracak şimdi. Yeni yaptırdık zaten sağını solunu. Uğraş dur.
Senin keyfin rahat burada. Rahatsın.
Ben şu an rahatım. Vallahi kafam iyi oldu artık Enes. Kafayı kırdım ben kardeşim. Kafayı kırdım. Diyetin artık yani artık ben açlık vuruyor bir yandan. Yorgunluk, halsizlik. Çıldırmış durumdayım ya. Yankı yapsa çok güzel olur ya. Yankı! Selma! Ha yaptı. Bak oradan yapıyor. Hey! Duydun mu? Ana Enes düştü. Kardeşim. <laughs> Oğlum iyice delirdik lan. Oğlum bugün yorgunluktan yemin ediyorum bak bana hep soruyorsunuz, diyorsunuz ki abi en zor videon hangisi? En çok gelen sorulardan bir tanesi. Aa söylüyorum. Buradan da yazın bu videoyu. Aklınızda olsun. Biri yazarsa altta cevap verirsiniz. En zorlandığım video bu video arkadaşlar. Yani şu an bitik vaziyetteyim. Bittik ya. Vallahi bittik ya.
Ama devam abi.
Ya nasıl devam abi? Baksana şuraya baksana. Bak çeksene. Kaldılar oradan, geçişimiz yok ya. Baksana Hasan'ın arabadan tar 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 sesler geliyor. Sen olmadın ben asla. Ya biri beni buradan alsın İstanbul'a götürsün ya. Buradan kara atlasam ne olur Enes?
Şeye atla abi. Olan yere atla. Kar olan yere atla.
Oğlum kar olan da ya içinde taş varsa? Buradan atlamam. Ama şuradan atlarım. Sen olmadın ben asla. Buradan atlarım şuraya. Enes atlıyorum kardeşim. Abi atlayamayabilirim ha. Atlayayım mı? Delirdik ya. Vallahi delirdik. Vallahi bugün. Ah bileğimi burktum bu arada. Vallahi bileğimi burktum. Şimdi biz buradan bak binelim. Şöyle sağlı gidelim. Selamun aleyküm. Biz geldik. Bakalım mekanda nedir ne değildir. Hasan! Niye çıkamıyoruz kral buradan? Yolda mı kaldık? Burada bir şey diyeceğim.
Abi sorma. Bu gece buradayız. Muhtemelen o evin kilidini patlatacağız. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir tane kilit sonra
Hazırız abi. Hemen hazırız kardeşim.
yapacak bir şey yok.
Hemen hazırız. Arkadaşlar durum sakat. Şu anda enjektörü yanmış. Bu çıkamıyor. O çıkamıyor.
Markozun ön diferansiyel ön çalışmıyor.
Narkoz diferansiyeli kırdı. Narkoz bak orada. Narkoz nerede? Nerede? Arkada. Bittik ya.
Önler çalışmıyor.
Biz buraya zor geldik. Vallahi kaldık burada.
Buradan seni böyle aslında. Kosifron! İşte geldi.
Gerçek off-road! İşte bu! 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 Senin arabada bir sıkıntı yok ama değil mi? Bir enjektör mü?
Ya benim patlatıyor da.
Maşallah diyeyim abi. Maşallah diyeyim.
Abi nazar değer.
Nazar değecek maşallah diyeyim. Bugün bizi hiç üzmedi kardeşim benim. Tabanca gibi duruşa baksana abi. Duruşa bak. Bu kadar sağlam bir duruş var mı?
Sen makine mısın? Rex. Burada konuş.
Rex bak Faruk abi soruyor.
Ben makinayım
Sen makine mısın?
Ben makineyim makina dedi.
makina.
Bir de biliyor musun şarkı tonuyla dedi.
Evet. The makina.
<laughs> Kaldık burada ya. Bunu geri mi alacaksınız?
Sorma. Geri kral.
Tamam. Tamam Aso. Arabada net koku var bu arada.
Abi şu anda arabaların motoru ısınıyor ya. Kar suyu da egzoza yapışıyor, yapıştığı için oradan bir koku geliyor.
Evet. Evet.
Abi ileriden kartal mı geliyor, o ne ya?
Abi o ne yapıyor Allah'ını seversen çıldıracağım ya. Abi kartalın ne işi var burada Allah seversen. Ya kar yağıyor ya. Yerde var 1 metre kar, kartalla geliyor adam abi.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Biz burayı var ya çok zor çıkacağız.
Abi çok sıkıntımız var bugün.
Benim arabanın önler çalışmıyor.
Bugün çok sıkıntımız var.
Diferansiyel dağıttı. Tamam mı abi? Öteki arabanın da şeyi bozuldu. Bu da motor yemiş herhalde. Conta yakmış bu.
Yok be. Yani atma sen de atıyorsun Mustafa ya.
Harbi diyorum sana.
Yok be. Gidiyor abi ya.
Conta yemiş.
Faruk'ta bir şey yok.
Emre! Conta yaktı mı araban?
Bir şey yok.
Yok abi yok.
Gider mi?
Gider.
Tamam. Hasan'da enjeksiyon sorunu var da gidiyor.
Emre ne diyor?
Dur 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 çekiyor. Hadi abi hadi abi hadi abi.
Bir dakika, sağ ol, al sağlı.
Abi sağla.
Al sağ sağlı sağlı sağlı.
Sağla. Sağla.
Yok istemiyor, direksiyon da direksiyon. Ha böyle geliyor böyle geliyor böyle geliyor. Arka tekere bak.
Gel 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 gel. Ersin abi. Hafif sağ yapabiliyor musun?
Güzel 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 çekiyor. Çekti çekti çekti.
Hafif bas Ersin abi. Hafif bas.
Hafif bas hafif.
Hafif. Çok güzel. Süpersin abi.
Devam devam devam.
Gel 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 gel. Aynen.
Devam et devam et devam et, sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam.
Tamam, binelim mi arabaya herkes? Hadi binin arabalara.
Hadi binelim Enes gel.
Rexx'i buradan çıkartmamız lazım abi önce. İyi misin abi?
Bırak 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 iyiyim. Ben şuradan mı geleyim?
Sen oradan gel ya.
Enes dikkat et. Delirdik delirdik bugün. Oğlum böyle bir offroad yok. Offroad'u iyiliklerime kadar hissediyorum. Hadi atlayın araba gidiyoruz. Vallahi bizim araba akıyor gördüğünüz gibi.
Oğlum rampada durmayın, düzde dursun.
Enes dikkat et. Biraz hızlı gidiyorum. Daha burada daha çok duracağız. Kalkacağız bu arada. Akıyor Rexx maşallah. Maşallah sana. Maşallah oğlum. Aslan oğlum benim. Vallahi çıktık. Ne kadar rahat çıktığımızı gördünüz.
Abi bugün işimiz iş.
İşimiz iş ya.
Bizim önde olmamız lazımdı.
Beyler hadi beyler basalım artık. Mustafa oğlum bak video çekeceğim diye bizi yollarda bıraktın ha. Eyvah eyvah geceye kaldık. <laughs> Bu arada harbiden kaldık arkadaşlar ama gördüğünüz gibi Rexx maşallah. Bugüne kadar bir şey söyleyeceğim. Böyle benim işte gömülüyorduk bilmem ne tecrübesizlik yani o eski zamanlarda. Onları falan fake sanan böyle offroadçı kardeşlerimiz varmış. Onlar da böyle gidip fake'ten videolar çekiyorlar ama izleyiciden yemez.
Demez abi.
İzleyici onu anlar, der ki kardeşim sen burada. Ya belli olur zaten o doğallığı falan. Bizim zaten biliyorsunuz bizim videolarımız da çok izlendiği için ya tabii offroad'u biz getirdiğimiz için YouTube'a haliyle bize örnek alıyorlar. Diyorlar ki bu adam kesin orada diye bilerek kal. Alakası yok abi. Ben tecrübesizliğimle kaldım zamanında. Bak şimdi tecrübeliyim. Kaldık Menes'ciğim.
Yok abi.
Tabanca gibi akıyor araba kardeşim. Kosif Road! Gerçek offroad! <laughs> Oğlum çok güzel değil mi şurası ya?
Geldiğimiz yol kapandı bu arada yavaştan.
Evet, evet.
Abi gidiyoruz be. Maşallah sana maşallah. Takır takır vallahi bak. O kadar rahatım ki gelişte biraz stresliydim farkındaysan. Çünkü kontrolü daha alışamamışım. Uzun süre oldu karda süremiyordum.
Evet.
Bu dayı hangi akıla hizmet gelmiş buraya bu saatte? Abi bir de ailece gelmişler. Çocuk çocuk. Korkuyorum yani şu an. Farkındaysan.
Evet abi. Abi oraya dikkat ileriye.
Kral geliyorum da şeyi soracağım.
Ne abi?
Diferansiyeli kilitleyeyim mi kilitlemeyeyim mi bu yolda?
Kitlemene gerek yok ya.
Okey.
Bir iki şey yapabilir.
Kitleme, hızlı dört çekerde bas gel.
Rüzgar bir uçurum olduğu zaman geriliyorum abi. Düşme düşme.
ESP'yi kapatabiliyorsan kapat hani gaz kesmesin diye. Normalde çok
Kim ya? Abi susun ya. Bir saniye bir saniye geride kaldım bir. Hasan kaldım Hasan.
Geleyim mi?
Sağ tarafa düştüm abi. Düştü arabaya. Alacağız mecbur da. Mapa var mı? Ben ayarlayayım geleyim.
Arkalarında vinç var abi.
Ya yalandan kaldım ya. Telsizle sana sordum ya.
Ha.
Sorarken dikkatim dağıldı, girdim içine.
Kayar hacı, bunun altı buz ya.
Evet. Tamam. Okeydir.
Arabana bin. Sen hiç gazma verme bence. Yol tek.
Yemin ediyorum nazar değdirdik arabaya. Kendim
Biraz daha ileri alman lazım.
Evet kendi kendimize
değdirdim biliyor musun?
Bir dakika.
yaptık abi, ne yaptık?
Balçık Offroad'da ne olduysa.
Gece off-road.
Gece offroad. Balçık Offroad'da ne olduysa aynısı oldu şu an. Gaza basayım biraz.
Ya boşa al arabayı.
Aldım. Boştayım.
Hafif sol yap. Ha, hafif yardım etsene Cihan. Çok az yardım et, çok az. Ha. Yok abi yok. Ha geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hafif sol yap. Hafif sol yap.
En soldayım.
Sol. Sen gazı bırak şimdi, gazı bırak. Bırak arabayı, bırak.
Boşa alayım mı boşa?
Boşluğa bırak.
Tamam.
Önce bir çekeyim yukarı biraz daha.
Şu ileride kurtarıyor zaten.
Aynen. Zaten bir yol alalım seni de. Çok az daha alalım reis ileri. Geliyor ondan sonra. Az daha, az, az. Az, az. Böyle boşta gelecek.
Ogi.
Yavaş, ben bırak.
Kaydırma. Arabayı kaydırma. Buna bağlayacağız abi yine. Dur. Dur, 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 dur.
Çıkar ya.
Ha? Aşağı atarsın bak. Gider.
Atıyor ya.
Hemen gider.
Çok ince değil mi o ya?
Sola doğru gel. Sola doğru hafif. Ha. Gel, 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 gel. Çek, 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 çek. Tamam. Boşla abi. Topla, topla hadi.
Gel yürü gel kardeşim, yürü gel.
Geliyoruz, tamam.
Kurtardık, geliyoruz. Önündeki gidemiyor mu Cihan?
Anlaşılmadı, tekrar eder misiniz?
Önündeki gidemiyor mu?
Yo yo, gidiyor, sıkıntı yok.
Harbi gece offroad bakar mısın ya? Kral ben manuelde 1'e alayım öyle ineyim diyorum hiç gaza basmadan.
Manuel 1, 2 işte yazın durma. Burada mesela 2 ile gidebilirsin ama aşağıya doğru dikleştiği zaman 1 ile yavaş yavaş inersin ya. Faruk rampa olduğu zaman bize haber ver. Tamam sen hızlı git biraz. Tamamdır abi. Cihan abi. Kayarsa frene basma abi.
Abi hiç inmesek mi ya? Vallahi ürküyorum böyle oldum var ya. Rampa aşağılardan çok korkuyorum.
Abi bir şekilde aşağıya ineceğiz. Allah yardımcımız olsun.
Hasan araba çok hızlanıyor frene basmazsam ya.
Kaçta gidiyorsun abi?
20.
Yok yok vites bir deme.
1'de 1'de.
Ama durup arabanı ağır devir al istersen rampa aşağı onun yani hızının biri biraz hızlı kalıyor o yüzden.
L'ye mi alayım?
Ağır al ondan sonra 1-2 gelirsin.
İnan çok rahatsız oldum şu anda ya.
Yok gerginlik yok, gerginlik yok. Gel bak öndeyim, yavaş gidiyorum zaten. Ben de ağır 2 ile gidiyorum şu an.
Şu an tamamıyla yol yani görüş mesafemiz 1 metre falan arkadaşlar. Hiç görünmüyor.
Kameradan da gözükmüyor abi.
Aynen. Hiçbir şey görünmüyor şu anda.
Beyler keskin viraja geldik. Burada frenle işimiz yok. Yavaş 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 bak hemen benim zaten atıyor arka sağa sola.
Korkuyorlar diyor. Öndekiler korkuyorlar diyor. Hatim indiriyorlar diyor. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Vallahi hepinize teşekkür ediyorum. Manyak bir Akıncılar Offroad olarak. Akıncılar! Oley! Akıncılar oley! Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kar yağışı devam ediyor. Bizim aslında offroad'umuz da devam ediyor arkadaşlar. Kayda değer bir şeyler olursa muhakkak kayda gireriz. Onları da izlersiniz arkadaşlar. Hepinizi kocaman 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 öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Kosif'le kalın. Milyon abone olmaya çok adım adım az kaldı. Bye bye! Pa pa pa! Pa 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 pa!